Suriye'nin güneyinde Dürzilerle aşiretler arasında yaşanan bu çatışmalarda A Haber yine önemli yayınlara imza attı. A Haber ekibinden Mehmet Geçgel ve kameraman Mehmet Ali Bağ'ın izlenimleriyle bugün ajans hafta sonunda bize ayrılan süreyi noktalayacağız. Saat başında Merve Özkan yeni gelişmelerle karşınızda olacak. Görüşmek üzere, hoşçakalın.
Evet, bir saldırı geldi bu tarafa doğru. Bir top mermisi bir havan karşıya düştü. Milisler, Dürzi milisler saldırıdan vazgeçmiyor. Onlar saldırmaya devam ediyor. Bu tarafa da bir saldırı gerçekleşti şu anda. Suriye özel birliklerini sevk etti. Bu saldırıları yatıştırmak için Süveyda girişinde bulunuyorlar ve patlama sesleri yükseliyor hala Süveyda'dan. Çatışmaların yatışması için özel birlikler müdahale gerçekleştiriyor. Bu noktaya silahlı grupların artık bırakılmadığını ifade edelim. Bedevi aşiretleri ama hala Süveyda içerisinde var. Süveyda'nın bazı noktalarında kaldı çatışmalar. Kent merkezi girişinde ve büyük oranda bazı noktalarda yatıştırıldı. Ama bazı noktalarında bu çatışmalar devam ediyor. Kameraman arkadaşım Mehmet Ali Bağ da ekranlarınıza getiriyor. Biraz önce bu noktaya bir saldırı gerçekleşti. Hemen karşı taraftaki evlerin bulunduğu noktaya düştü. Dumanlar yükseliyor oradan da. Bir roket saldırısı gerçekleşti. Roket atıldı. Evet, patlama sesleri buraya kadar geliyor. Bulunduğumuz bu noktaya kadar geliyor patlama sesleri ve çatışma sesleri. İşte o bazı noktalarda devam eden çatışmalar var.
Şu köy. Şurası temiz ama şu köy bak orada.
Evet, şu an sesleri çok net şekilde duyabiliyorum.
Bak oradan.
Karşı tepedeki köyde mi?
Heh. Orada.
Evet, karşı
O dağlar var ya, o dağ üstünde nişancı vardır. Bu köyde burada çatışma. Şu köy temiz.
Köyün adı ne? Bu köyün adı?
Bu Zeytin Anısı.
köyün ismi ne?
Tamam, orada Şehbe mi?
Ha, orası Şehbe.
Şehbe'de şu anda
Şehbe düştü. Ama Şehbe'nin ilerisinde biraz daha var.
Şehbe köyünün ilerisinde çatışmalar devam ediyor. Ve oradan da çok güçlü çatışma sesleri bu noktaya kadar geliyor. Sabah saatlerinde durulmuştu. Dün gece saatlerinde anlaşmaya varıldığı ifade edilmişti. Ancak şu an itibariyle yeniden bazı noktalarda şiddetli çatışmaların yaşandığını duyabiliyoruz biz burada.
Onlar anlaşmayı yapıyoruz ama onlar bize vuruyor. Ha, onlar bize vuruyor.
Onlar vurmaya devam ediyorlar. Anlaşma yapıldığını söylüyor.
Dediler bize esir vardır, gelin alın. Gittik almaya için bize vurdular.
Kim, sizin vurdular?
Ha, bize vurdular.
Siz ne yaptınız? Oraya gittiniz esir almaya.
Biz gittik esir almaya ama gittikten sonra bize hemen nişancılar da Ağır silahlar bize vurmaya başladılar.
Keskin nişancılar mı var orada?
Ha orada var.
Onlarla vurmaya başladılar.
Ha İsrail nişancılar da var orada.
O roket mi geliyor? Ne atıyorlar bu tarafa?
Ha, roket.
Bir füze geldi biraz önce.
Ha. Aynen bize de aynı şekilde attılar. Şu yol üstünde o köyün arkanda yol vardı. O yol hep nişancı vardı. Giremiyoruz içeri.
Oradan giremiyorsunuz. Evet, Dürzi milisler, Hicri milisler anlaşmayı birçok kez zaten şu ana kadar ihlal ettiler. Halihazırda da ihlal etmeye devam ediyorlar. Anlaşmanın şartlarına uymuyorlar ve saldırı gerçekleştiriyorlar. Bu saldırıya da tabii bu noktadan da karşılık veriyorlar. Şimdi Hicri milisler anlaşmaya uymaları için silahlarını teslim etmeleri gerekiyor. Bakın sesler geldiğini çok net bir şekilde duyuyoruz buradan.
Şu köye git. Şu köy temiz, bir şey yok burada.
Evet.
Bu köyün içinde.
Biraz daha ilerleyebileceğiz mümkün olduğunca tabii ama bunu araçla gerçekleştireceğiz. Çünkü her an her şey olabiliyor bu noktada. Çünkü dumanlar yükseliyor. Biraz önce bu tarafa bir füze saldırısı oldu. Onun sesini çok net bir şekilde duyduk. Kısa süreli bir panik yaşandı burada. Şu anda ilerideki bakın patlama sesleri çok net bir şekilde duyabiliyoruz.
Gel gidelim.
Silah sesleri.
Bu köye gidelim. Gel. Beraber gidelim.
Evet, şimdi onlarla gideceğiz biz. Aracımızı çevireceğiz.
Beraber gidelim. Her şey görürsün.
Mümkün olduğunca bir noktaya kadar sadece ilerleyebileceğiz. Süveyda'dayız şu anda bizler. Süveyda burası. Ve Süveyda'nın köyleri. Bu köylerin bazılarında hala çatışmalar devam ediyor.
أخوي هاي صديق.
Bir roket saldırısı da gerçekleşti bu noktaya. Şimdi biraz daha eşlik edecekler bize. Kameraman arkadaşım Mehmet Ali Bağ ile birlikte devam edeceğiz. Bize de şimdi bir asker burada. Asker mi aşiret mi bilmiyorum ama üniforması var, soralım. Siz aşiret misiniz? Aşiretten misiniz?
Biz aşiret.
Aşiret olduğunu söyledi. Düzeltelim. Aşiret bize bu noktada eşlik edecek. Biz de mümkün olduğunca bir köye kadar ilerleyeceğiz. Çatışma sesleri devam ediyor.
Hızlı gitmem isteniyor. Çok riskli bir nokta. Keskin nişancı var mı?
Burada nişancı yok, öbür köyde. Sen şu köye kadar git, tamam.
Evet, şu anda
Bir araba var. Onun hemen yanında. Sağ tarafta. O arabanın yanında. Bu arabanın yanında. Arabaya sakla oraya.
buraya kadar gelebileceğiz çünkü
Arabaya sakla. Şurada yol vardı.
ileride.
Git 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 git. Şu yolun içinde git. Arabayı sakla şu odanın arkasında. Ha burada.
Buraya mı?
Şuraya sakla, sıkıntı yok. Hepsi yerinde.
Evet, şu an bu noktada indik. Bakın evlerden alevler yükseliyor. Bir patlama sesi daha geldi. Bir patlama sesi daha geldi. Selamünaleyküm. Evet, aşiretleri burada görüyor. Evet.
Bak
Bakın bir patlama sesi var.
dön. Bu köy biz aldık. Öbür tarafta bize nişancılar vurdular. Şu ha şurada ha şurada vardı, bize vurdu.
Şurada mı keskin nişancılar var?
Allah'a şükür aldık. Öbür köyü de aldık ama daha var. Şimdi öbür köy temiz ama yol üstünde nişancı vardır. Vurdular bize.
Keskin nişancılar var hala. Orada keskin nişancıların olduğunu, bu önümüzdeki köyde olduklarını söylüyorlar aşiretler ve buradan itibaren de çatışma devam ediyor. Biz Cumhurbaşkanı Şara'nın şartlarına uymayı kabul ediyoruz diyor aşiretler ama Dürzi milisler kabul etmeyip bize saldırdıkları için bu çatışma devam ediyor. Biz esirlerimizi almak istiyoruz ama esirlerimizi de vermiyor diyor aşiretler ve bu noktada da bundan dolayı çatışma hala devam ediyor. Çünkü Dürzi Hicri milislerin ellerinde sivil esirler var. Bu sivil esirleri vermedikleri için de çatışma bazı noktalarda sürüyor. Dün gece saatlerinde durulmuştu. Anlaşmaya varıldığı söylenmişti. Sabah saatlerinde de bir şey olmadığını ifade etmiştik. Sahada bir çatışma durumu yok ama bazı noktalarda olduğunu hala biliyorduk ve söylüyorduk gün içerisindeki yayınlarda da. Fakat bu çatışmalar yeniden şu anda Süveyda'da hareketlenmiş durumda ve alevlenmiş durumda. Çünkü Dürzi Hicri milisler saldırılarına devam ediyor. Hatta roketlerle saldırıyor. Bizim bulunduğumuz noktaya da bir roket fırlattılar ve o anlarda da roket hemen çok yakınımıza düştü. Bir panik yaşandı kısa süreli. Zaman zaman o roketler bu tarafa atılıyor. Karşı tarafta da keskin nişancılar var. Hicri milislerin keskin nişancıları. Ama birçoğunun da tabii İsrail üstünden gelen Yahudi askerler olduğunu da biliyoruz. Çünkü buna dair fotoğraflar ve kanıtlar da ulaştı. Geride bıraktığımız günde İsrailli bir İsrail askerinin, keskin nişancı İsrail askerinin fotoğrafı Süveyda'da bir aşiret tarafından çekildi ve orada da yakalandığını ifade edelim. Şu anda tabii Hicri milislerle çatışıyor Bedevi aşiretler.
Evet, sessizlik biraz es verdim ama o patlama sesini duymanız için Hicri milislerle çatışıyor gibi görünüyor ama aslında karşı taraftan geçen, İsrail tarafından geçen çok sayıda Dürzi de var. Aralarında İsrail askerlerinin karıştığını da ifade ediyor. Buradaki aşiretler şu anda sıcak çatışmalar yaşanıyor. İleride de bu çatışmalardan yükselen dumanları görebiliyoruz. Yine köylere baktığımızda köylerin içerisinden de dumanlar yükseliyor ve bu noktada bu köylerde ise evlerin bazı noktalarında, bazı evlerin altlarında Dürzi milislerin mühimmatları ele geçirildi. Özellikle o mühimmatlar Suriye hükümeti tarafından el konuldu o mühimmatlara. Şu anda gördüğünüz gibi dumanların yükseldiğini görüyorsunuz ve burada da çatışmaların devam ettiğini ifade edelim. Kameraman arkadaşım Mehmet Ali Bağ'da bakın sesler buraya kadar geliyor o çatışma sesleri. Şu anda çok net bir şekilde biz de o çatışma seslerini duyuyoruz. Karşı tarafta da bir keskin nişancı olduğunu ifade ediyorlar ve çok net bir şekilde de o çatışmanın seslerini duyabiliyoruz. Önümüzdeki mahallede bu çatışmalar devam ediyor. Çok güçlü bir patlama, çok şiddetli, çok şiddetli bir patlama. Evet, aşiretler şu anda o çatışmaya desteğe gidiyorlar. Aşiretler şu anda o çatışmaya destek vermek için o noktaya doğru ilerliyor. Hicri milisler anlaşmayı bir kez daha ihlal ettiler. Aslında bunu bekliyorduk çünkü Hicri milisler daha önce de defalarca kez anlaşmanın şartlarını ihlal ederek bu çatışmayı sürdürdü ve Bedevi aşiretler de Hicri milislerin ellerindeki esirleri alamadıkları ve milisler saldırmaya devam ettiği için çatışma ortamına devam ettiler. Şu anda da hemen Süveyda'nın Batı mahallesinde çok şiddetli bir çatışma yaşanıyor ve oradan da sürekli bulunduğumuz noktalara çok güçlü, çok şiddetli bir çatışma.
Dumanlar yükseliyor mahalleden ve çok güçlü bir, çok şiddetli bir çatışma var. Günlerdir devam ediyor bu çatışma. Geride bıraktığımız pazar günde başladı. Artık bir hafta olacak yarınla birlikte ve bir haftadır bu çatışmalar Bedevi aşiretlerle Dürzi Hicri milisleri arasında şiddetli bir şekilde sürüyor. Daha önce de birçok kez ateşkes yapıldı. Cumhurbaşkanı Şara ateşkes çağrısında bulundu ama Hicri milisler bu çağrıya uymadı. Evet. Çok güçlü bir patlama sesi. Bakın. Bakın çatışma. Of of. Silah sesleri yükseliyor şu anda. Şu an duyuyorsunuz. Sesler size ulaşıyor şu anda. Sesler şu anda sizlere kadar ulaşıyor. Gerçekten alevlenmiş durumda bu çatışmalar ve giderek de şiddetleniyor. Kameraman arkadaşım Mehmet Ali Bağ da görüntüleri ekranlarınıza taşıyor. A Haber ekranlarında özel görüntüleri görüyorsunuz. Bir taraftan dumanlar yükseliyor. Bizler de şu anda çatışmanın sıfır noktasındayız. Yani bu tarafa da bir roket saldırısı gerçekleşti ve zaman zaman Hicri milisler bu roket saldırılarına devam ediyor ve o roketlerde bulunduğumuz bu noktalara düşüyor. Aşiretler şu anda, evet, bir roket daha düştü şu tarafa. Aşiretler şu anda bu çatışmaları içerisinde, bakın duyuyorsunuz. Of, duyuyorsunuz, tekrar bir patlama. Güçlü bir patlama daha meydana geldi. Ve Bedevi aşiretlerle Hicri milisler arasında çatışmalar yeniden alevlenmiş durumda. Süveyda kent merkezinde durulmuştu sabah saati itibariyle ama bazı mahallelerde devam ediyordu. İşte yeniden bu şekilde tam durulur gibi oluyor ama yeniden alevleniyor, yeniden hararetleniyor bu çatışmalar. Şu anda da çatışmaların sürdüğünü görüyoruz. Suriye Özel Birlikler sevk etti. Bu tarafa özel birlikler silahlı, of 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 of. Buraya gelen bir patlamaydı. Yine bu tarafa bir saldırı oldu.
Bu noktaya gelen bir saldırı gerçekleşti. Bedevi aşiretler oraya destek gönderdiler ve Hicriler şartları kabul etmiyor dedi Bedevi aşiretler. Biz esirlerimizi almak için gittiğimizde bize keskin nişancılarla, ağır silahlarla saldırdılar. Bizler de çatışmak zorunda kaldık dediler. Şu anda da bölgede yoğun bir çatışma yaşanıyor. Çatışmalardan görüntüleri ekranlarınıza getiriyoruz. Güçlü patlamalar meydana geliyor. Evet, bakın o çatışma sesleri şu an çatışmaların buradan da geliyor. Bu noktadan da geliyor. Her noktadan silah sesleri yankılanıyor değerli izleyenler. Yaklaşık bir haftadır sürüyor. Yarın bir hafta olacak çatışmaların başladığı andan itibaren bugüne kadar her gün bu çatışmalar devam etti. Geride bıraktığımız pazar günde başlayan çatışmaların ardından Suriye özel birliklerini Süveyda'ya sevk etmişti ama Süveyda'ya Suriye birlikleri girdikten sonra İsrail saldırıları başladı ve İsrail saldırıları başladıktan sonra Süveyda'dan Suriye hükümeti geri çekildi ve Bedevi aşiretlere bu kez Dürzi milisler, Hicri milisler saldırı gerçekleştirdi. Köyleri bastı, sivilleri katletti, esirler aldı. Aşiretler de bir seferberlik çağrısında bulunarak tüm aşiretleri Süveyda'ya davet etti. Bunun üzerine bu çatışmalar daha da alevlendi. Bu diğer kentlere yayılmadan bastırılmak isteniyor açıkçası. Suriye'de yeni bir iç savaş istenmiyor. Çünkü yeni bir iç savaştan çıktı Suriye ve bu sebeple de yeni bir iç savaşın istenmediğini ifade edelim. Cumhurbaşkanı Şara sık sık açıklama yapıyor ve her iki tarafa da kapsamlı bir ateşkes ilan ettiğini ifade ediyor. Ancak Dürzi Hicri milisler anlaşmanın hiçbir maddelerine uymuyor, esirleri teslim etmiyor, silahlarını teslim etmiyor. Bu sebeple de Bedevi aşiretlere de saldırmaya devam ediyorlar. Bedevi aşiretler de bize saldırı oldukça bizler de bundan dolayı çatışmaya devam ediyoruz ifadelerini kullanıyor. Şu an bu noktada of of of. Şu an bu taraftan da arkamızdan da artık silah sesi geliyor. İki çatışma noktasının hemen dibindeyiz bizler. Toparlayalım bu yayını. Çünkü burası da çok güvenli değil. Roket geliyor sık sık.
Patlama sesleri devam ediyor. Bölgede çatışmaların durulduğunu umuyorduk. Ancak Süveyda'ya geldiğimizde çatışmaların devam ettiğini gördük. Kent merkezinde şu an yok ama dış mahallelerinde bu çatışmalar sürüyor. Çatışmaların durulması için de Cumhurbaşkanı Şara çağrı yapıyor. Bir taraftan da özel birlikler her iki tarafında çatışmaları bitirmesini talep ediyor ama Hicri milisler ne silahlarını teslim ediyor ne de saldırıdan vazgeçiyor.